Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Dün yabancı girişleri, Dünya Bankası'ndan gelen haber akışları derken borsada yine tarihi seviyeleri gördük. Piyasadaki son notlar nelerdir kapanışa doğru? Buyurun.
Evet, dün özellikle DİBS tarafına gözlenen giriş dikkat çekiciydi. Merkez Bankası'nın gerçekleştirdiği güçlü faiz artışından sonraki hafta böyle bir hamle geldiğini gördük. Dünya Bankası'na ilişkin beklentiler bu hafta yine ön plandaydı. Türkiye'ye ilişkin kredi limitinin artması yönündeki haber akışları. Ayrıca dün Moody's tarafından gelen açıklamalar vardı. Moody's de Türkiye'de şu anda yakın dönemde gerçekleşen politika değişikliklerinin not görünümü açısından pozitif olduğunu, ancak not görünümünün bir sprint, kısa mesafe koşusu değil bir maraton olduğu vurgusu yapıldı. Yani bugünden yarına çok kısa vadede bir artıştan beklememek lazım ama burada da gidişatın olumlu yönde olduğu ve önümüzdeki süreçte not tarafında da kredi notu tarafında olumlu hareketler görülebileceğine dair bir sinyal verdi denilebilir. Not görünümü deyince bugün aslında Fitch tarafından Türkiye'nin kredi notunun güncellenmesi bekleniyor. Bir not yayınlanması bekleniyor. Piyasalar kapandıktan sonra gece yarısına doğru açıklanması muhtemel plan takvime göre. Ancak bu plan takvime her zaman bağlı kalmayabiliyor kredi derecelendirme kuruluşları. Yani açıklama gelmeyebiliyor ama eğer bir açıklama gelirse en azından kredi notunda olmasa bile not görünümünde bir olumlu revizyon beklentisi söz konusu. Son durum itibariyle Türkiye'nin kredi notu Fitch ve S&P'de B seviyesinde, yani yatırım yapılabilir seviyenin 5 kademe altında negatif not görünümüyle derecelendiriliyor. Moody's tarafında B3 ile 6 kademe altındayız. Not görünümü durağan. Bugün Fitch'ten bir güncelleme, revize gelmesi bekleniyor. Dediğim gibi not görünümünde belki olumlu bir revizyon görebiliriz. Durağana ya da pozitife yükseltildiğini görebiliriz. Ay sonunda 29 Eylül'de S&P tarafından güncelleme gerçekleştirilecek. Aralık ayı ortalarında da yanılmıyorsam 15 Aralık'ta Moody's'te Türkiye'nin kredi notunu güncelleyecek plan takvimlerine göre. Eğer olası bir not görünümünde iyileşme görecek olursak bu kısa vadede TL varlıklara yönelik algı açısından bir miktar olumlu etki oluşturabilir. CDS tarafında bunun yansımalarını görebiliriz. Borsa tarafında belki algı açısından bir miktar olumlu olabilir ama halen daha yatırım yapılabilir seviyelerden oldukça uzak olduğumuzda hatırlatmakta fayda var. O yüzden olası bir not görünümü revizyonu kısa vade algı açısından olumlu olsa da çok kalıcı bir iyileşme sağlamayabilir ama yine de en azından artık not artışı beklentilerin konuşulmaya başlandığı bir sürece girdiğimizde teyit edilmiş olacaktır eğer böyle bir ayarlama gelecek olursa. Onun haricinde küresel tarafta Fed'e yönelik beklentiler yine ön planda kalmaya devam ediyor. Bu sabah Asya tarafında Japonya'dan gelen veriler beklentilerin bir miktar altında gerçekleşti. Türkiye özelinde de bugün Fitch haricinde piyasaları etkileyebilecek ölçüde çok kritik bir veri haber akışı bulunmuyor. Hafta sonu G20 zirvesi gerçekleşecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu zirveye katılacak. Hafta sonu oradan gelecek mesajlar da yine gelecek hafta başındaki fiyatlamalarda etkili olacaktır. Borsa İstanbul tarafı Hafta boyunca aslında haftanın genelinde yukarı yönlü eğilimini sürdürdü ama bir yandan da hem teknik açıdan kritik seviyelere gelinmiş durumda hem de bir miktar teknik göstergelerde de yorulma emareleri var. O yüzden belki bugün Fitch beklentisi vesaireyle piyasalardaki görüntü olumlu olsa bile önümüzdeki süreçte bir düzeltme ihtimali artıyor. O yüzden bu dönemlerde bir miktar daha temkinli olmakta fayda var diyebilirim. Orta uzun vade halen daha TL varlıkları açısından, Borsa İstanbul açısından yön yukarı, ana eğilim yukarı yönlü olacak gibi görünüyor olsa da kısa vadede bir düzeltme hareketi görme ihtimalimiz de artmış durumda. Bunu da göz ardı etmemekte fayda var deyip toparlamış olayım.
Peki çok